Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Mangala oyunu çekiyoruz.
evet, şimdi biz kurduk böyle. Ee, şimdi oynayacağız. İlk başlayacağım şimdi.
Benim kalem. Şimdi arkadaşlar ben bunu almak istiyorum. Ben tek alıyorum. Ben bir kere hiç abimi yenemiyordum. Ama bir kere yenmiştim. Ama abim şey ikinci sınıfa geçerken çok yenmişti. O beni çok yendi. İnşallah izlemiştiniz o videoyu burada çektiğini. İnşallah on tane abone gelmiştir. Arkadaşlar sizden kaç tane like gelsin?
Bir elli.
elli. Arkadaşlar elli like istiyoruz. elli like atarsanız bunun mangalında ikinci bölümü gelecek.
İkinci bölümü gelecek.
O yüzden abone olup abone olup aşağıdan link açmayı unutmayın.
Zili.
Şimdi arkadaşlar abim kaç tane abi sayabilir misin bir tane şeyini? Şuradaki. Arkadaşlar ben bunu abim öğretti bana oynamayı. Ben niye bilmiyordum. Hiç oynamamıştım mangala. Abim bir tane daha oyun var, onu da oynayacağız değil mi abi?
Oynarız belki bir dahaki videoda.
Şimdi oynayalım abi. Bundan sonra.
Belki bir dahaki videoda olur.
Tamam.
Arkadaşlar yanlışınız varsa ee, yedi bura. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, dört gerekiyor. Arkadaşlar mangala videomu, mangala kural kurallarını öğrettiğim videoyu izlemeyi unutmayın. O da güzel oldu.
Arkadaşlar azıcık ben şaşırıyorum ama abim de bana elle gösteriyor daha sonra. Bir sonra siz bizi görmüyorsunuz ama saat şey görüyorsunuz.
Bazen arkadaşlar elimizi görebilirsiniz.
Evet. Şimdi el,
Arkadaşlar romansını belki yaparız.
el şöyle ben elimi alayım.
Arkadaşlar aşağıdan da linki bırakmayı unutmayın. Bunun ikinci bölümü gelecek.
Evet. Oynadım. Şu benim burada çok bayağı bir taşım birikti. Onları ben bir plana kullanacağım.
Arkadaşlar benim iki tane, bir tane, bir tane, bir tane. Şu anda burada iki tane, üç tane oldu burada. Aldı abim bir tanesi. Şöyle, şöyle. Arkadaşlar ben çok iyi oynayamıyorum. Niye? Çünkü şey, azıcık şey oluyor. O yüzden çok oynayamıyorum. Ama böyle geri gidebiliyor muyum? Böyle böyle. Arkadaşlar benim son bir taşım kaldı.
Bitti. Öğretmenim, öğretmenim diyorum. Arkadaşlar alışkanlık olmuş. doksan, yüz gündü belki. doksan gün olabilir. Öğretmenim demeye alışmışım. Vallahi. Arkadaşlar. Ya matematiğim iyi gelebilir diyor hoca ya. İyi, inşallah iyi gelmez. Ama doksan bir almıştım. Bilmiyorum vallahi. Hiç saymaya gerek yok, ben kazandım. Açacağız vallahi, şimdi yapalım şimdi.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi.
Evet arkadaşlar buradayım. Dizdik şimdi. Durdurdum videoyu, dizdik, öyle geldik. Arkadaşlar saçım biraz gelmiş olabilir. Hadi sen baş.
Şunlar şey kulelik olsun.
O kalıyor. Ben başlıyorum. Sen baş. Diğer tur ben başlıyorum.
Evet, sen başlayalım. Ne yapmak istiyorum? Böyle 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 böyle. Ben bir, bir oldum.
Bir daha.
Bu sefer kesin ben yendim abi.
Oyna.
Arkadaşlar burada benim taşım çok geri gitti. O yüzden böyle böyle gidiyoruz. Arkadaşlar ilk önce hazinelere dört tane dolduruyorsunuz. Birer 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 gidiyorsunuz. Burada bitince hemen şey oluyor. Bitiyor.
Arkadaşlar ben şimdi bu hamleyi yapmayacağım. Aa arkadaşlar çok pis tuzağa düştüm. Arkadaşlar bu böyle dikkat isteyen bir oyun. Dikkat ederseniz he, ben orada oynayacaktım ve kendi taşımı T iki atabilirdim. Oynadım mı? Oynadı.
Oynadım.
Dur. Şöyle.
Bir tane daha yapmayalım.
Bir tane bu, bu kalıyor.
Yok. Buradan gitti ya. Bir daha oynamıyor.
Hadi bir de oyna.
Bir daha oynuyoruz.
Joker attım. E, bütün taşları attım oraya. Çok mu attı?
Evet.
Ha, buradan buraya mı attı?
Hı hı.
Tamam oynasın. Tamam oyna oyna. Ne yaptın? Tamam. Ha. Şöyle, şöyle.
Sen de.
Tamam.
Dur öyle.
Arkadaşlar tilki kura, kuralı yaparak
Tamam. Evet, Ali, bir dakika.
ben oynadım.
Ali tilki kuralı böyle mi yap?
Yok.
Al yapamıyor mu?
Boşluk kalmasın.
Ha, tamam.
Tamam onu oynadı. Oyna. Ben şöyle dört yapsam onu. Tamam sen oyna. Bir daha. Bitti.
Bitti.
Har
Arkadaşlar sayma kısmı. Rövanşını yaptık.
Kesin abim yendi arkadaşlar. Niye? Çünkü onunki de bir, iki,
Bitireceğiz sonra. Şimdi sayıyoruz.
Say oğlum.
on sekiz tane var bende.
Evet arkadaşlar geçtim on sekizden yüksek olduğu için.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi yani biz oynadık.
Videoyu arkadaşlar
Ee, videoyu abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Biz şimdi kapatıyoruz.
bay bay.
Bay bay.